Neyse, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Özleştik, konuşamıyoruz, özlemişsiniz. Ben de sizi çok özledim ama biliyorsunuz bu aralar bir telaş içindeyim. Nişanımız var Allah'ın izniyle 3-4 gün sonra. Dün gece Elazığ'dan geldik arabayla 14-15 saat. Hayatımızın en büyük hatasını yapmışız. Mahvolduk, çok yorulduk. Daha anca yeni yeni kendimizi toparlayabildik. Sabah kalktık, hep beraber bir kahvaltı yaptık. Buraya geldik. Burak'ın ailesi, benim ailem falan filan. Şimdi kaldık ana kız baş başa, güzel bir keyif kahvesi içeceğiz. Bazı eksik şeylerimiz kaldı. Onları planlayıp programlayacağız. Ben zaten Antalya'ya gelince biliyorsunuz bana böyle bir story atma, video çekme perileri geliyor. Aktifleşiyorum burada. İstanbul'a gidince bir içe kapanıklık, bir depresyon bende. Anlamsız, bilmiyorum. İşte insanın kendi memleketi gibi büyüdüğü topraklarda, o atmosferde, o kadar 100.000 belki insanın içinde çok başka bir şeydi bu. Yani çok özel hissettim. Belki alıp beni ne bileyim, ne gelir aklınıza en pahalı evlenme teklifi, yurt dışında bilmem nerede en baba böyle bir teklifi de yapsa bunları hissetmeyecektim. Bu kadar saf, temiz, bu kadar yoğun duygular, yoğun heyecanlar yaşamayacaktım. Rüya gibiydi, hayal bile edemeyeceğim kadar güzeldi. Zaten dediğim gibi gördünüz videoda yani. O ağladı, ben ağladım. Son yaz müziği girince ben bittim zaten. Ben nişanda dans müziği, pardon giriş müziği Son Yaz şarkısını koymak istiyordum. Sonra dedim ki değiştirdim. Ben dedim Son Yaz müziğini duyar duymaz ağlıyorum zaten. Dedim makyajım akar. Değiştirdim. O müziği de duyunca orada iyice bittim. <laughs> Öyle çok güzeldi. Gerçekten çok güzel bir anı kaldı, hatıra kaldı. Hem bana hem ilerideki inşallah Allah nasip ederse evlatlarıma. Güzel bir hatıra kaldı. Çok şey vardı konuşmak istediğim sizle. Merak ettiğiniz çok şey vardı ama şu an aklıma gelmiyor. Niye ben böyle heyecanlandım bir sizle konuşurken? Bayağıdır story atmıyorum diye mi acaba? Hadi siz sorun, siz sordukça ben biraz cevaplayayım. Nişan telaşındayız biliyorsunuz. Geldik Antalya'ya. Arkadaşlar gerçekten nişanınız, düğününüz böyle şeylere bir 4-5 ay öncesinden hazırlayın. Ya ben de dedim ki aman bir organizasyoncu tutacaksın, bir mekan ayarlayacaksın, yapacaklar işte her şeyi, ne ki? Ya öyle olmuyor. İnciğine cinciğine kadar o kadar çok ufak detaylar oluyor ki. Mesela şimdi biz oturup şey yapacağız. Davetli listesi, kim geliyor kim gelmiyor, onları check edip oturma düzeni falan planlayacağız. Çok fazla eksik çıkıyor. Yani bir ay iki ay boyunca kendim istediğim, kendi diktirdiğim, kendim her milimini kendim tasarladığım nişan elbisemi son gün beğenmedim mesela. Büyük ihtimal provaya gel git sıkıldım. Sonra gittim 2-3 tane daha yeni elbise aldım kendime.